Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Microsoft Excel programını kullanarak bir Sudoku oyunu nasıl yapılabileceğini göstermeye çalışacağım. Öncelikle Sudoku oyunu hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi sevgili dostlar, Sudoku oyunumuz 9 tane kareden oluşmakta. 9 büyük kareden oluşmakta ve her bir karenin içinde de 9'ar tane kare yer almakta diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi. Tabii şöyle sütun ve satır olarak baktığımızda ise 9 tane sütundan ve 9 tane satırdan olduğunu görebiliriz. Excel'de de bunu aynı şekilde tasarlamamız gerekiyor. Tabii ki oyunun tam görsel şekli bu şekilde ama oyunda rakamlar yer alıyor sevgili arkadaşlar. O rakamlar da her bir şuradaki 9 tane karenin içine 1'den 9'a kadarki olan rakamların her biri bir defa kullanılacak şekilde yerleştiriliyor. Aynı şekilde şuraya da 1'den 9'a kadar olan rakamlar birer defa kullanılacak şekilde yerleştiriliyor ve diğer karelerimize de yerleştiriliyor sevgili arkadaşlar. 1'den 9'a kadarki olan rakamlar kullanılıyor. Oyunda az önce dediğim gibi 9 tane satır yer alıyor ve aynı şekilde 9 tane sütun da yer alıyor diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, bir sütunda 1'den 9'a kadar olan rakamlar birer defa kullanılabilmekte. Bir rakamdan iki defa kullanılması oyunu bozacaktır. Aynı şekilde aynı satırda 1'den 9'a kadar olan rakamlar birer defa kullanılacaktır. Oyunun genel mantığı şu şekilde, zaten bu şekilde anlattığım gibi işliyor diyebiliriz. Oyuna geç, şöyle Microsoft Excel programımızı açalım. Şurada boş bir sayfa açtım ben. Siz de boş bir sayfa açtıktan sonra şöyle ben şurada A sütununda bir boşluk bırakayım. Aynı şekilde birinci satırdan da bir boşluk bırakayım. Şöyle 2B sütunun 2B hücresinden şöyle 9 satır ve 9 sütun olacak şekilde bir seçim yapayım arkadaşlar. İlk öncelikle satırlarımızı seçelim. 5 oldu. 6, 7, 8, 9 olacak. Yani 2'den 10'a kadar olan satırları seçelim. Aynı şekilde şöyle 6 oldu. 7, 8, 9. Yani B sütunundan J sütununa kadar olan alanları seçelim. Yani şöyle B'den J'ye 2'den 10'a olacak şekilde hücrelerimizi seçelim. Tabii ki burada bir kare olma görüntüsü vermek için şöyle biçim bölümüne gelip satır yüksekliğini ve sütun genişliğini ayarlamamız gerekiyor. Satır yüksekliğine bakalım, 15 diyor. 15 yeterli olmayacaktır bizim için. Satır yüksekliği 20 diyelim. Hatta 20 de az olabilir. 25 diyelim. Şöyle bir bakalım. Sanki mantıklı gibi. Sütun genişliğine de 8 verelim. Buradaki mantığı biraz farklı oluyor.
Sütun genişliği hatta fazla bile oldu. Şöyle 5 diyelim. Şöyle sanki sevgili dostlar oldu gibi. Tabii ki şöyle yapalım. Bu hücrelerimizin diğer hücrelerden ayrı olduğunu görmek için şöyle bir seçim yapalım arkadaşlar. Şunları birleştirelim. Aynı şekilde şunu da böyle küçük yapalım. Şöyle J'ye kadar yine birleştirelim. Aynı şekilde K'yı da 10. hücremize kadar, hatta 11. hücremize kadar birleştirelim. Tabii şurada da aynı şekilde birleştirmemiz gerekiyor. Ondan sonra şuradan da en alttaki hücrelerimizi birleştirelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şunlara da aynı zamanda arka plana renk verirsek şöyle renklerini verelim. Gördüğünüz gibi karelerimiz 9 sütundan ve 9 satırdan oluşmakta olduğunu görüyoruz. Şöyle K hücresini de K sütununu da biraz böyle görsel açıdan biraz daha düzgün yapalım. Şimdi arkadaşlar 9 satır ve 9 sütundan oluştu ama aynı zamanda şöyle şey yapalım. 9 büyük karemizi oluşturalım. Bunun için şöyle yapalım. Alt kenarlıklarımızı oluşturalım. Gördüğünüz gibi alt kenarlıklar oluşturuldu. Ama şöyle de yapabiliriz. Daha kalın kenarlıklar kullanabiliriz. Tüm kenarlıklara gelelim. Ve şuradan şunu seçip şuna verelim. Böyle olacak şekilde. Evet, gördüğünüz gibi daha kalın kenarlıklar oluşturuldu. Aynı şekilde aşağıya da şu şekilde kalın kenarlıklardan verirsek daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi oluşturulmuş oldu. Şurada da aynı şekilde oluşturulmayı düşünüyorum. Görsel açıdan iyi olması açısından şöyle şurada kenarlığımızı seçiyoruz bu arada arkadaşlar. Kusura bakmayın göstermedim. Şurada kenarlığımızın stilini seçiyoruz. Ve şurada da nereye yerleştireceğimizi böyle seçebiliyoruz. Fareyle tıklayarak zaten seçebiliriz. Şöyle sağ kenara gelecek şekilde, yani şuradaki seçtiğim hücrenin sağ kenarına gelecek şekilde seçiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bu da olmuş oldu. Aynı şekilde 3 hücre sonra yine aynı işlemleri yapmamız gerekiyor. Aynı şekilde şurada stilimizi seçip şöyle şurada da hücremizin neresine geleceğini seçtikten sonra tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi 9 tane büyük karemizi oluşturmuş olduk sevgili arkadaşlar. Bunu oluşturduktan sonra şöyle yapabiliriz aslında.
Şöyle tüm kenarlıklar gelecek şekilde şunlara da bunların biraz daha belirgin olması açısından şurada tüm kenarlıklara verebiliyorsunuz. Ama tabii ki de şey olacaktır. Eskisi biraz daha az önce çizdiğimiz şey olacaktır. Kalınlığı gidecektir. Tekrardan aynı şekilde şuradan seçmemiz gerektiğini söylemek. Ama tabii ki şey de var burada. Alt kenarlık, kalın kenarlık vardı yanlış hatırlamıyorsam. Kalın alt kenarlık. Buradan tekrardan seçebiliriz. Ama buna gerek yok sevgili arkadaşlar. Zaten görselde görüyoruz. Yani her bir hücre kendisi zaten ayrılmakta olduğunu görüyoruz. Şimdi tasarım şeklimiz bu şekilde olacaktır. Şimdi de şöyle örneğin şurada 3 olacak. Tabii ki de 3 böyle bu şekilde olmasını istemiyoruz. Bütün hücrelerimizi seçtikten sonra şöyle ortaya gelecek şekilde olsun ve aynı şekilde ortaya gelecek şekilde iki ortalama ayarını seçtikten sonra sayımızı da yani sayımızın boyutunu da şöyle ayarlayalım. Şöyle 25 verelim arkadaşlar. Evet, göründüğü gibi daha iyi oldu gibi. Tabii şuraya 3 yazdıktan sonra şuraya bir daha 3 gelmemesini istiyoruz. Ya da şurada 3 olduğu sürece bir daha buraya 3 gelmesini istiyoruz. Aynı şekilde şurada 3 olduğu sürece şurada aynı sütunda bir daha 3 olmayacak şekilde bir ayarlama yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi 9 karenin içinde iki defa aynı rakam kullanılmayacak. Aynı sütunun içinde, aynı satırın içinde aynı rakam iki defa kullanılmayacak ya da daha fazla şekilde kullanılmayacak. Aynı sütunun içinde de iki rakam kullanılmayacak sevgili arkadaşlar. Oyunun mantığı bu şekilde. Şimdi bu ayarlamaları nasıl yapabiliriz? Onu göstermeye çalışacağım. Burada sevgili arkadaşlar öncelikle şunu da yapabiliriz. Aslında veri kısmında veri doğrulama ayarı mevcut. Burada da şöyle yapabiliriz. Aslında buraya herhangi bir yazı yazılmaması veya 1'den 9'a kadarki rakamlar dışında herhangi bir sayının kullanılmaması için veri doğrulama ayarı yapmamız mantıklı olacaktır. Şöyle seçelim bütün hücrelerimizi. Veri doğrulama kısmına geldikten sonra şöyle tüm sayı olacak şekilde arasında diyelim en az 1 olacak şekilde, en fazla da 9 olacak şekilde Sonra girdi iletisi diyelim. Girdi iletisi ise arkadaşlar şöyle hücre seçildikten sonra girdi iletisini göster. Yani hücrenin üstüne geldiğimizde buraya ne yazarsak o gözükecektir arkadaşlar. Buna gerek yok. Hata uyarısı diyelim. Siz bunu kendiniz tabi deneyebilirsiniz. Hata uyarısına geçelim. Geçersiz veri gelildikten sonra hata uyarısını göster diyor. Evet, istediğimiz de bu şekilde olacaktır. Şöyle şurada hata diyelim başlık kısmına. Hata iletisi ise lütfen 1 ile 9 arasında bir rakam giriniz diyelim. Şöyle tamam diyelim. Mesela buraya 0 girelim. Gördüğünüz gibi 0 girdiğimizde lütfen 1 ile 9 arasında bir rakam giriniz diyor. Yeniden dene dediğimizde 5 seçtiğimizde gördüğünüz gibi 5 rakamını kabul ediyor. Aynı şekilde şurada bir 15 rakamını, 15 sayısını girmeye çalışalım. Şöyle denediğimizde lütfen 1 ile 9 arasında bir rakam giriniz uyarısını veriyor sevgili arkadaşlar. İptal diyelim. Şuraya bir yazı yazmaya çalışalım. Aynı şekilde yine yazı yazdığımızda da aynı hatayı veriyor sevgili arkadaşlar. Yani şurada 1 ile 9 arasında rakamlar kullanılması için veri doğrulama ayarını kullanmış olduk. Bunu yaptıktan sonra şöyle yapalım. Aynı satıra 1'den 9'a kadar olan rakamlardan birer defa kullanılması için işlemler yapalım arkadaşlar. Şunları bir silelim. Şöyle öncelikle şuradaki satırımız için ya da şöyle yapalım. İlk öncelikle şuradaki büyük 9 kareden oluşan büyük karemiz için bir ayar yapalım. Şurada örneğin 5 rakamımız yer alıyor. 5 rakamı bir daha burada kullanılmaması için bir ayar yapmamız gerekiyor. Şöyle 5 seçtik. Bütün hücrelerimizi seçtikten sonra şurada giriş bölümünde koşullu biçimlendirmeden kuralları yönet diyebiliriz ya da yeni kural diyebiliriz. Burada yalnızca benzersiz ve yinelenen değerleri biçimlendir diyor. Yani şurada ne diyor? Yinelenen, yani bir daha aynısı olursa ne diyor? Hata ver diyor. Yani şöyle hata ver demiyor da hani göster, aynı rakamın kullanıldığını, kullanılmaması gerektiğini belirten bir uyarı biçiminde bir şey göster diyor. Tabii biz bu uyarı biçiminde renk olarak belirlemek istiyoruz. Şöyle dolgudan kırmızı olsun mesela. Tamam diyelim. Bir deneyelim. Şöyle 5 rakamını girdiğimde gördüğünüz gibi bir daha şu 5 kullanılmaması için aynı hatayı verdiğini görüyoruz. Tabii arkadaşlar şurada 5 bir daha dediğimizde yine aynı şekilde olacaktır ama 6 dediğimizde gördüğünüz gibi 6 kullanılabildiğini gösteriyor. Şuradaki 5'i silelim. Şöyle 3 yazalım şuraya. 3'ün de kullanılabildiğini söylüyor. Tabii buradaki hücremiz için yaptığımız kuralı, yaptığımız koşullu biçimlendirmeyi bütün hücrelerimiz için yapmamız gerekiyor. Bütün büyük 9 hücremiz için de. Tabii burada şurada bir hatamız var. Şunu hemen bir düzeltelim sevgili arkadaşlar. Kalan şöyle hemen, evet, sanırım bu hatamızı gidermiş olduk. Şöyle şurada az önce yaptığımız işlem için aynı şekilde şurada da bütün işlemlerimizi yapalım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım inşallah. Şöyle kuralları yönet diyelim, yeni kural diyelim. Şurada yalnızca benzersiz ve yinelenen değerleri biçimlendir diyor. Aynı şekilde yinelenen ve biçimlendir bölümünden de kırmızı olanı seçiyorum. Tamam diyorum ve uygula tamam diyorum. Şöyle yapalım hemen. 5 yani 4, şurada bir daha 4 kullanmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı. 6 diyorum. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı dolgusu gitmiş oldu. Hemen hızlı bir şekilde şurası için de aynı şeyi yapalım. Yeni kural diyelim. Şurada dolgudan kırmızı. Bunları hızlı hızlı yapayım arkadaşlar. Vaktinizi almamak için. Şöyle aynı şekilde şurası için de yeni kural diyelim. Fark etmez arkadaşlar bu arada. Ben bazen yeni kural diyorum, bazen de kuralları yönet diyorum burada. Yeni kural veya kuralları yönet ikisi için de aynı yere gidiyor zaten. Şurada kuralları yönet kısmında bütün kurallarınızı görebiliyorsunuz ve istediğiniz şekilde ayar yapabiliyorsunuz. Şurası için ayar yaptıktan sonra bir daha şurası için ayar yapmaya çalışalım. Şöyle aynı şekilde yinelenen ve şurada dolgumuz kırmızı olacak şekilde ayarlayalım. Şöyle şurası için de aynı ayarı verelim arkadaşlar. Şöyle deneyelim, oldu mu? 4, 5, 4. Gördüğünüz gibi kırmızı oldu yine. Kabul etmiyor. Şurası kaldı. Şurada da yeni kural diyelim ve benzersiz diyelim. Yinelenen biçimlendirden kırmızı seçelim.
Şöyle bütün 9 büyük karemiz içinde bu işlemi yaptıktan sonra şöyle bir deneyelim, hatamız olmasın arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi hata var. Normalde hata vermesi gerekiyor. Demek ki buradaki ayarımız olmamış. Şöyle kuralları yönet diyelim. Ha, biz sanırım rengi vermedik. Şurada bir daha seçelim ve rengi verelim. Tamam diyelim. Uygula ve tamam. Evet, gördüğünüz gibi hatamızı verdi. Şurada 4 4 diyelim. Burada hatamızı verdi. 4 diyelim, 4 diyelim. Burada da hatamızı verdi. Burada da deneyelim. Evet, burada da verdi. 6, 6 diyelim. Burada da verdi. 7, 7. Evet, burada da verdi. Bütün hücrelerimiz için aynı hatayı verdiğini söylemek mümkün arkadaşlar. Şurada biçim boyacısından şurası için de yapalım. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar, tabii şurası niye böyle oldu? Kenarlık yok diyelim. Tamamdır. Şuradaki bütün sayı 9 büyük hücre karelerimiz için yaptığımız işlem bittikten sonra arkadaşlar şöyle silelim hepsini. Aynı satır için aynı şekilde işlemi yapalım bu sefer. Bu sefer bütün satırımız ilk önce birinci satır, yani ikinci satırımızı seçelim arkadaşlar şöyle. Yeni koşulu biçimlendirmeden yeni kural diyelim ve şuradan aynı ayarı seçip biçimlendirden kırmızı diyelim. Tamam diyelim ve şöyle bir deneyelim. Şurası 5 rakamı. Zaten 5 rakamını burada kabul etmeyecek. Aynı şekilde aynı satırda da kabul etmemesi gerekiyor. 5 dediğimizde ve gördüğünüz gibi aynı satırda iki defa bir rakamının kullanılmasını istemiyor. Ve burada da dediğimizde aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle bu satırımız için yaptığımız işlemi bütün satırlarımız için de yapmamız gerekiyor. Buraları hızlı bir şekilde yapalım arkadaşlar. Şöyle kırmızı diyelim. Tamam, tamam. Neredeydi? Şurada yeni kural. Şöyle kırmızı diyelim.
Şöyle bütün satırlarımız için uyguladıktan sonra şöyle bir deneyelim hemen hızlı bir şekilde. Şuraya 6 diyelim, şuraya 6 diyelim, hatayı verdi. Şuraya 7 diyelim, şuraya 7 diyelim, hatayı verdi. Şuraya 1 diyelim, şuraya 1 diyelim, aynı şekilde hatayı verdi. Şöyle silelim şunları. Şu satırımız için de deneyelim. 4 diyelim, 4 verdi. 5 diyelim, 6 diyelim, vermedi. 5 diyelim, verdi. 1 diyelim, 1 diyelim. Aynı satırda kullandığımız için yine verdi. 3 diyelim, 3 diyelim, yine verdi. 6, 6. Gördüğünüz gibi hatalarımız çalışıyor arkadaşlar. Şöyle silelim. Sildikten sonra aynı 9 karenin içinde yapılan şeyleri yaptık zaten. Aynı satırlar için yaptık. Bu sefer aynı sütunlar için de aynı işlemleri yapmamız gerekiyor. Şöyle hızlı bir şekilde, tabi videoda bunları düzenlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde buraların gösterilmesine çalışacağım. Biçimlendir diyelim, bunu seçtik. Evet, tamam diyelim. Şöyle her sütunumuzu aynı şekilde seçtikten sonra şöyle biçimlendir diyelim ve kırmızı diyelim. Tamam diyelim. Yeni kural, biçimlendir. Pardon, şurada dolgu rengimizi kurallar yönet diyelim. Şurada dolgumuzu kırmızı yapalım. Şöyle aynı şekilde şurayı seçtikten sonra yine yeni kural, biçimlendir, kırmızı yapalım. Aynı işlemi burada da gerçekleştirelim arkadaşlar. Şöyle son hücremizi de yapalım arkadaşlar. Şöyle biçimlendirden yine kırmızı seçelim. Gördüğünüz gibi bütün Sütunlarımız için de aynı işlemi yaptık. Şöyle rastgele yapalım. Hepsi için denemeyelim. Şöyle şurada, şurası için de deneyelim. Gördüğünüz gibi hemen hemen bütün hücrelerimiz için aynı işlemi yapmış olduk. Arkadaşlar oyunun genel mantığı şu şekilde zaten. Şöyle 4 olsun, şuraya 5 olsun, şuraya 6 olsun diyelim. Şuraya 6 gelmiyor. Şuraya 6 gelmiyor. Ve bir daha şuranın içine 6 gelmiyor. Evet, gördüğünüz gibi amacımıza ulaştık o sevgili arkadaşlar. Şuraya 4 gelmiyor. Şuraya aynı 9 hücrenin içine bir daha 4 gelmiyor ve aynı satırda bir daha 4 gelmiyor. Şurası için de deneyelim arkadaşlar. Rastgele olacak şekilde. Şuraya 5 dediğimizde aynı sütun için gelmiyor. Aynı satır için yine gelmiyor. Ve aynı hücreler içinde yine gelmiyor arkadaşlar. Tabi böyle bütün işlemlerimizi yaptıktan sonra oyunu biraz daha şekillendirebiliriz arkadaşlar. Örneğin hücre sayısını ya da kalan hücre sayısını mesela belirten bir kod yazalım. Bunu da yapmış olalım en azından. Ne diyelim? Boş hücre sayısı diyelim. Aslında çoğaltılabilir mi bu? Yani birkaç tane kod yazılabilir. Örneğin mesela her rakamın kaç defa kullanıldığını ya da kaç defa kullanılması gerektiğini belirten kodlar olabilir. Tabi bu sizin ihtiyaçlarınıza göre değişebilir. Ben sadece şöyle boş hücre sayısını göstermeye çalışayım en azından. Video daha da uzamasın. Siz aklınıza takılanları yorumlarda belirtebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Şöyle gördüğünüz gibi boş hücre sayısı dedik ve şöyle hemen altında olsun hatta. Boş hücre sayısı bir mantıken düşündüğümüzde nasıl hesaplayabiliriz? Öncelikle 8 satır ve 8 sütunumuz olduğu için 8 çarpı 8'den 81 tane hücremiz olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki sayının, rakamların olduğu yerden şöyle mesela 5 olsun, şöyle 7 olsun, şöyle 4 olsun. Şöyle 4 tane rakamımız kullanılmış sevgili dostlar. Demek ki ne olacak boş hücre sayısı? Bütün hücrelerden şuradaki hücrelerin sayısı çıkarılacak ve burada bulunacak. Bunun için de şöyle bir kodumuz olacaktır arkadaşlar. İlk öncelikle şöyle yapalım. Dolu hücre sayısını gösterelim. Eşittir diyelim. B, D dolu sayı zaten hemen diyor. Şöyle şunu seçelim. Çift tıklayalım. Ve şöyle bütün hücrelerimizi seçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi B2'den J10'a kadar seçti ve parantezimizi kapatalım. Enter'a bastığımızda gördüğünüz gibi 4 tane hücremizin dolu olduğunu söylüyor. Şöyle 8 yaptığımızı şuraya gördüğünüz gibi 5 oldu. Şöyle 6 diyelim ve 6 oldu. 7 diyelim. 7 oldu. Örneğin 1 diyelim. 1 diyelim.
Ne oldu? 8 oldu. Boş hücre sayımızı gösteriyor. Ama bizim istediğimiz neydi? Boş hücre sayısı. Burada ise dolu olan hücre sayısını gösteriyor. Ne yapmamız gerekiyor? Az önce dediğim gibi toplam 81 hücremiz olduğu için dolu hücre sayısında toplam hücre sayısından dolu hücre sayısını çıkarmamız gerekiyor. Şunun için de şöyle yazın önüne 81 yazdığımızda 81 eksi bağ dolu say şöyle şu kodu yazdığımızda Enter'a tıkladığımızda gördüğünüz gibi 81'den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 çıkardığımızda 73 sayısını otomatikmen işlediğini görebiliriz. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi bu kodlar çoğaltılabilir. Örneğin her rakamın kaç defa kullanıldığını ya da daha kaç defa kullanılabileceğini gösteren kodlar yazılabilir. Bunlar çoğaltılabilir. Siz yorumlarda belirtebilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım inşallah. Bu videomuzu da bitiriyoruz. Selametle kalın arkadaşlar.